Merhaba. Merhabalar. Şu anda e, Çanakkale Halileli bölgesindeyiz. beş dönüm bir Arbequina bahçesinde iki bin yirmi üç e, yılında e, ekimi yapıldı. E, Nevzat abi, burası kaça kaç?
Bir buçuğa dört.
Bir buçuğa dört. E, Arbequina'dan memnun musun abi?
Şu ana kadar en sevindiğim, en memnun kaldığım bir yaptığım iş.
Neden abi? Arbequina'dan neden memnun kaldın?
Çabuk gelişen, bir senede ürüne yatan ilk zeytin ağacı olarak.
Peki abi bu Arbequina'nın e, sana göre artıları ve eksileri ne?
Eksileri su olmayan yerde bu ürün olmaz. Artıları dersen bir senede, bir buçuk senede ürüne yatıyor. Her ortalama bir ağaç beş litre kadar yağ veriyor artıları. Ekonomik olarak katma değere daha hızlı dönüyor. O yüzden e, bunu tercih ettim.
Peki abi yağın kalitesi nasıl? Hiç yağ sıktırdın mı? Şimdi şeye görebiliyoruz aslında.
Yağı e, bu sene daha yeni sıktıracağız. E, ilk defa bir buçuk yılda ürün alıyoruz. Yağın kalitesi araştırmamıza göre sıfır üç dizem olarak e, dünyanın en kaliteli yağı olarak geçiyor. Sanayi tipi adı altında. E, biz de e, bu sene tadına bakacağız.
Hadi hayırlısı. Abi burada yılda ortalama kaç uygulama yapıyorsun?
Yılda ortalama e, yedi sekiz uygulama yaptık.
Peki damlamadan kaç günde bir su vermeye başladın buraya?
İlk baştan her hafta su verdik. Sonradan e, on beş güne çıkardık. Tekrar her haftaya döndük.
Neden abi on beş günden bir de on güne ve bir hafta bir düşürdün?
E, gerçi ağaç çok suyu seven bir cins ama biz aşırı su vermekten çekindik. Ağaçlar her yeni yetişen olduğu için e, kökünü çürütmemek babında biraz suyu azalttık. Sonradan gelişimini e, durduğunu görünce tekrar eski sisteme döndük. Her hafta suyu verince bu sefer ağaçlar daha gelişmeye yattı.
Peki abi şu anda gelecek sene bu, bu bahçede aslında biz verim alacağız. Neden derseniz yani bir, bir buçuk yaşındaki bu ağaçların bu kadar olması ve bazı bölgelerde de daha güzel ağaçlar var. Daha gelişimi biraz daha durgun ve daha güzel olan ağaçlar da var. Ama e, temelinde de e, zeytin burada çok uyu, iyi uyum sağladı. Yağ olarak da kaliteli. E, asitli dizemi, dizemi de sıfır beş, sıfır üç, sıfır altı şeklinde değişiyor burada. E, şimdi bu sene Mart ayında budama yapacak mısın abi?
Yapacağız.
Peki.
Yani e, ilk diktiğimiz altı ay içerisinde bir tek dal budaması yaptık. Şimdi ikinci budamayı yapacağız. Bundan sonra şekil budaması olacak.
E, budamadan sonra verime yatacak ağaçlar.
Şimdi bunlar iki bin yirmi üç Mart'ta dikimi yapıldı.
Evet.
Gelişimlerden de memnunsun abi bu görünüşe göre.
Çok.
Biraz e, etrafta çok fazla mısır, buğday ve diğer ay çekirdeği gibi ürünler olduğundan dolayı e, biraz e, sürgünlerde e, zeytin fidan tırtılı zararı var.
Malum tahıllar.
Ama e, biz burada gelecek sene bu uygulamaları on günde bir düşürüp bu e, zararı da burada ekarte etmeye çalışacağız. Şu anda da e, veri, ya ağaçların e, büyüklüğü çok güzel e, gelişiyor. Bazı bölgelerde ben bir, e, bir, bir metre seksen santim uzunluğundayım. Bazı bölgelerde neredeyse beni geçen e, zeytin fidanları var. E, şu anlık her şey çok güzel. E, görebiliyorsunuz zeytinleri. İnşallah seneye biz burada hasat yapacağız. Tabii e, birazdan makineye göre hasat yapmak gibi istiyoruz ama e, bakacağız. İnşallah makine, makine buralara gelirse, Çanakkale bölgesinde var. Gelirse de istediğimiz şekilde de burada uygulama yapacağız. E, Nevzat abi, en son söylemek istediğim bir şey var mı? Mesela bu şey abi, Arbequina dikecek bir insana tavsiye eder misin?
Sulak yerde ise e, ekonomik olarak bence dikmeli. Ha, küçük büyük dememeli arazi için. Kendini e, şöyle söyleyeyim, e, hobi olarak da bakmış olsa işe ama sonuçta ekonomi olarak e, yılda bir ürün alsan da diğer meyve ağaçlarına nazaran daha verimli, daha kolay ve daha sağlıklı.
Peki abi, şimdi dikimini yapsan, şimdi burası dörde bir buçuk değil mi?
Evet.
Şimdi dikimini yapsan eğer kaç kaça kaç yaparsın?
dörde bir otuz beş yaparım.
Daha sık mı dikersin?
Daha sık dikerim.
Neden abi daha sık?
Çünkü orijinal e, bize İtalyanların, İspanyolların diktiği ölçü dörde bir otuz beş. Biz on beş santim daha genişi bir buçuk yaptık. Ama bunu dörde iki yapanlar da var. Onlar da makine sistemi değil, elle toplama için düşünülmüş. Biz makine toplama sistemine göre düşündüğümüz için dörde bir buçuk kafi dedik. O yüzden bu şekilde yaptık.
Tamam. Nevzat abi çok teşekkür ederiz.
Bu arada e, Argotro'ya da çok e, teşekkür ederim katkılarından dolayı. E, bizleri diktiğimizden itibaren hep yanımızdalar. Sağ olsunlar. Onlarla birlikte yürüyoruz. Mühendis arkadaşlarla e, ürettikleri ürünlerle sürekli e, devam ediyoruz ve devam edeceğiz.
Kendinize iyi bakın. İyi günler. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.